Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere isterseniz lastik modeli yerine kullanabileceğiniz, isterseniz de ana model yerine örebileceğiniz oldukça hoş bir model hazırladım. Modelimiz oldukça farklı bir görünüme sahip. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Örgümüz üç ilmekle yapılıyor. üç ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde. Ben on beş ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi düz örerek başlıyorum. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra boyunca önce bir ilmek düz, sonra iki ilmek ters örüyorum. Bu şekilde bir düz, iki ters olarak modelimi kuruyorum. Lastik şeklinde başlanıldığı için lastik modeli yerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. En son kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelim sadece ön yüzde tek sırada kurulan bir model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başta ters ilmeğim var. İpimi ön tarafa alıyorum. Bakın ters ilmeğin arka tarafından içine değil bir alt boşluğuna batıyorum. Buradan öndeki ipimi çekerek ters ilmeğimi bu şekilde örüyorum ve bırakıyorum. İpimi arkada iken sonrasında iki tane bakın düz ilmeğim var. İlk düz ilmeğin içerisinden şişimle giriyorum ve arkadaki düz ilmeğin içerisine girerek önce ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim arkada iken yer değiştirdiğim ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Tekrar ipim ön yüzde. Ters ilmeğimi arka taraftan ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batarak giriyorum. Öndeki olan ipimi buradan çekerek ters ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Yani bir sıra ters ilmeğimi sökerek örmüş oldum. Sonrasında iki düz ilmeğim var. İlk düz ilmeğin içerisinden bakın giriyorum. Şöyle ilk düz ilmeği hatta ikinci ilmeğin arka tarafına olacak şekilde geçirdim. İkinci ilmeğimin içerisine girerek önce ikinci ilmeğimi düz örüyorum. Sonra yer değiştirdiğim diğer ilmeği örmeden atlatıyorum.
Ters ilmeğimi bir alt boşluğuna, şişimle önden değil bakın arka tarafından örgümün ters ilmeğimin bir alt boşluğuna giriyorum. Öndeki ipimi buradan çekerek bir tane ilmek oluşturuyorum. İki düz ilmeğe gelince ilk ilmeğin içerisinden giriyorum. Burada ikinci ilmeğimin ilk ilmeğin içerisine giriyorum. Bunu örmüyorum. Buradan ikinci ilmeğime ulaşıyorum. İkinci ilmeğimi önce düz olarak örüyorum. Sonra yer değiştirdiğim ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ters ilmeğimi bir alt boşluğuna girerek ördüm. Şu şekilde daha iyi anlayabilirsiniz. İlk ilmeğin içinden girdim. İkinci ilmeğimi ilk ilmeğin içerisinden çekerek çıkarttım. Sonra bu ilmeği düz olarak örüyorum. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ters ilmeğin bir alt boşluğuna girerek örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı bitiriyorum. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Bir ilmek düz, iki ilmek ters şeklinde tüm ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna örgünün arkasından giriyorum. Öndeki bu ipimi buradan çekerek bu şekilde çıkartıyorum. Diğer şişimden ilmeğimi bırakıyorum. Sonrasında iki düz ilmek var. İlk ilmeğin içerisinden şişimle giriyorum. Arkadaki ikinci ilmeği çekerek bakın örgünün önüne aldım. Sonra baştaki ilmeği düz örüp ikinci ilmeği örmeden atlattım. Ters ilmeği ipimi örgümün ön yüzüne alıyorum. Örgümün arkasından ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna giriyorum. Öndeki ipimi buradan çekerek çıkartıyorum. Yeni ilmek oluşturuyorum. Sonra iki tane düz ilmek var. Bu iki düz ilmeğin yerini değiştirirken ilk ilmeğin içerisinden giriyorum. İkinci ilmeği ilk ilmeğin içerisinden çekerek örgümün başına alıyorum. Ve baştaki ilmeği düz örüyorum. İkinci ilmeği örmeden atlatıyorum.
Sadece bu iki düz ilmeğin olduğu bölüm belki sizin kafanızı karıştırabilir. İlk ilmeğin içerisinden bakın şu şekilde girdim. İkinci ilmeğimi çekerek düz ördüm ve şişimden çıkarttım. Şişimde kalan diğer ilmeği örmeden atlattım. Ters ilmeğimi de örgümün bakın ön tarafından değil arka tarafından ilmeğin içine değil bir alt boşluğuna batarak giriyorum. Ön yüzde bulunan ipimi bu boşluktan çekerek çıkartıyorum. Modelimizin yapılışı bu şekilde devam ediyor. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. Bu parçayı dört numaralı şiş ile ördüm. Bakın oldukça farklı bir görünüme sahip. Lastik örgü gibi esneyen yapıda bir model ve ayrıca böyle kabartmalı üç boyutlu bir görünüme sahip. İster ana model olarak kullanın, ister örgülerde lastik yerine kullanın ya da boyunluk, şapka, kaşkol gibi lastik türü örgü gerektiren yerlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Görünümü de oldukça değişik bir model. Burası da örgümüzün arka yüzünün görünümü. Farkındaysanız arka yüzünde görünümü gayet hoş ve şık kullanılabilen bir model olacaktır. Herkese kolay gelsin.